Günaydın. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Bizler iyiyiz çok şükür. Tam pikniklik bir kombin değil mi? Tabii ki videonun başından da anladığınız gibi pikniğe gidiyoruz ama yarın. Bu videoyu birleştirir miyim, birleştirmez miyim bilemedim ya. Çünkü Cansu yengemlere gideceğiz. Yengemi özlediğinizi düşünüyorum. Şimdi şöyle arkadaşlar, ay şuraya geçeyim de birazcık şey olsun, aydınlık olsun. Şöyle Merve dedi ki ablacığım dedi sen ben annem güzel bir adalar yapabilir miyiz? Olur tabii de dedim. Neden Can olmasın? <laughs> Sonra Can'ı da ikna ettik. O sabah abisi uyanmaz diye öyle demiş. Sabah Can'ı da ikna ettik kızlar. Neyse oraya gideceğiz. Bugün günlerden cuma. Can işten çıkacak. Öncelikle köyden getirdiğimiz kurban etlerini Turgay dayım ve Tuncay dayıma yani Cansu yengem ve Elif yengeme vermek üzere oraya gideceğiz. Cansu yengemlerle güzel böyle çay içeriz. Yemek dedim ki Cansu yengem ben çaya gelelim dedim. Ona zahmet vermeyeyim dedim ama o sağ olsun ısrar etti. Yemek yiyelim dedi. Öyle atıştırmalık bir şeyler hazırlasın istedim. Çok böyle günübirlik haber verdik çünkü. Ondan sonra akşam gece de kayınvalidemlere geçeceğiz ve orada kalacağız. Sonra sabahtan da beraber pikniğe gideceğiz. Şimdi benden termosu istedi kayınvalidem. Çayımızı kendimiz götürelim dedi. Ya termosu çok çok iyi değil aslında. Yani bilmiyorum. Bence taşımayalım. Termosu götürmeyeceğim. Ben ısmarlayacağım, annesi de çay diyeceğim. Gerçi o yüzden demediğini biliyorum da neyse. Ayakkabılarımı yıkamıştım. Anneme götürmüştüm. Annemden ayakkabılarımı alacağım. Şimdi ben önce arkadaşımla History AVM'de, arkadaşımla değil, hocam, bir tanem, canım. Çok kalp. <laughs> Onunla güzel bir çay kahve içeceğiz, buluşacağız. Ben böyle giyindim. Bence piknik ve adalara uygun. Böyle bir çanta aldım. Tatlı oldu. Başıma şapka almak istiyorum. Çünkü güneş beni gerçekten çok bunaltıyor. Güneş gözlüğünü hiç çıkarmıyorum. Benim başörtü yine kaydı. Böyle hadi gidelim. Oo, sulama yapılıyor. Şu an şehitlikten geçiyoruz arkadaşlar. İstanbul'da olmayanlara çekmek istedim. Burada hoparlörlerden de Kur'an okunuyor. Sulandırmalar açık. Çok güzel serinlik vurdu yüzüme. Ay geldim ama nasıl sıcak. Nasıl sıcak. Arkadaşlar şöyle History AVM'nin içerisine geldim. %30'u Arap, %20'si Suriyeli olup Türk vatandaşı, %20'si turist, geri kalan parçası da Türkler olarak değerlendirebiliriz. Şimdi burada arkadaşla görüşeceğiz ama ondan önce benim şu okuyamam ya, Snickers miydi neydi? O çikolata değil miydi? Şu ayakkabı mağazasına bakacağım.
Edemem. Yürüme biliyorum. Hani ters yöne sokarım. Yanımda da belli miktarda nakit vardı. O yüzden indim. Dedim ki abi ben iniyorum ama 2 kilometre kadar da yürüme yol var. 2 kilometre çok değilmiş ya diyor. Dedim senin yürü o zaman. Böyle bir şeyde yaşadık yani de geldim yengemin enfes yemeklerinden yeriz. Kızın elbisesinin tatlışlığına bakar mısınız? Kalk bakayım. Kalk ama öyle yapma. Çok tatlışmış. Serseri. Dur şurayı düzeltelim. Gel tak bakayım gözlüğü. Tak bakayım yakışacak mı sana?
Bakalım.
Tak. Sen kendini tak. Bakayım. Aa çok cool. Çok yakıştı. Git annene göster sonra yemeğini bitir. Eylül. Gel kapıyı aç. Bak kim geldi. Gel.
Gel abi.
Gel. Aç kapıyı. Açma bekle. Kapıya vursun o zaman aç.
Tamam.
Saçın falan nasıl?
Çok yakışıklısın. Dayım Can'ı karşılamak için süslendi. Dayı lütfen bir Nişantaşı.
Kalbim. Gel gel.
Ay yapacağım.
Aha, burada yok. Dur.
Çocuklar mı?
Can abim geldi.
Çocuklardır belki.
Aha.
Çocuklardır çocuklar.
Çocuklarmış lan. Kocam değil.
Tüh, neyse izler de sevindiririz.
Yok.
Aa,
Can abi.
Hocam geldi.
kocam. Sen niye eğiliyorsun oğlum, delikten görünüyorsun? Burada seni karşılamak için şey. Ver bakayım. Dediğim gibi iki ekmek aldın mı?
Saklanmış. Saklanmış.
Eve ekmek getirdim.
Eve ekmek ye tosunum benim ya.
Ekmek var ki zaten.
Selamünaleyküm.
Erkek ya.
Aleykümselam.
Elim bir şey ya, nemliyim. Leş gibi.
Ya ver elini ya.
Aa, çok terledim dayı, çok sıcak.
Bir şey olmaz. Ben de şimdi girdim zaten.
Hatice abla.
Şunları göstermedim.
Eve girince gözlük takıyorduk değil mi dayı?
Evimizin bereketi geldi ya.
Ne yapıyorsun? Balerin.
Şşş. Çantanı şeye koy.
Nereye?
Dolaba koy diyorum.
O dolabın içine sığmaz ama ya.
Sığmazmış. Hemen merdiven altına koy.
Evet, lütfen etraf toplu bırakalım.
Ekmeğini sen içeri götür Eylül.
Dayım kızıyor. Bir sofrayı kuralım.
Size sofraya koyun.
Ay ben bunu çok beğendim ya.
Çok güzel değil mi?
Bak bana da yakışacak.
Al senin olsun.
Bak şimdi bana da yakışacak. Bana da alsana.
Yukarıda yemek yiyeceğiz.
O gözlük yalnız her takına yakışıyor gerçekten.
Bana bunu benziyor ki.
Ama gerçekten güzel ya.
Bana yakıştı mı harbi?
Evet.
Hadi ya.
Sana da
Ama senin olamaz. <laughs>
Ama bayan gözlüğü buna. Harbi yakıştı mı?
Evet.
Ellerimi yıkayayım sarılayım sana, olur mu?
Şu kimin gözlüğü ya? Bu da güzelmiş.
o Can'ın herhalde.
Canım.
Ellerimi yıkayıp hemen geliyorum.
Bu nasıl?
İşte bu zaten babamızın evi.
Bu da mı yakıştı?
Çok çekiştim.
Abi ya ne giysem yakışıyor ya.
<laughs> Hoş geldiniz efendim.
Ya ben...
Hoş bulduk Hatice. Zamandır gelmiyoruz ki. Bana 5 dakikadır diyor ki Hasan abi, Hasan abi. Ben de bakıyorum Hasan abi kim?
Hasan abim diyor. Hayatım bizim güvenlik abi de Hasan diyor sana.
O direkt ismini unutmuş. Evet, o da Hasan diyor.
<laughs> Ben çaktırmıyorum ama. Dedim.
Çaktır ya, zoruma gidiyor ama.
Neden?
Hasan abi, Hasan abi diyor, ben de çaktırmıyorum. <laughs> Ben de söylüyorum.
Hasan Bey diyor. Ben tatile giderken dedi ki Hasan Beyler, ben bir durakladım, sonra hoşuma gitti sana Hasan demesi, devam ki.
Bana hoşuna niye Hasan demesi hoşuna gidiyor?
<laughs> Ya dedim ki herhalde babanın adını söyledim. Babanla ilgili bir konuşma oldu da hani Hasan Bey hani öyle olur ya.
Benimsedi. Benim babamdan <laughs> daha çok benimsedi.
Benimsedi. Senin babanın ismi daha çok benimsedi gibi hissettim yani. Yusuf sanki kilo almışsın birazcık.
Bulut Bey.
Arkadaşlar Yusuf kilo almıyor diye doktora gitmişti ya. Çocuğun derdine bakar mısınız ya?
Kilo almamış ya.
Bu hanımefendiye bak.
Bence şey olmuş, saçlarını uzattığı için.
Şşt.
Güzel, çok güzel.
Kızlar, ben yengeme her ne kadar atıştırmalık bir şeyler yeriz desem de o yemek hazırlamış. Şöyle Amerikan salatası, normal salata var. Mercimek çorbası, pilav, baklava var, şey var, tavuk var, fırın tavuk.
Ne?
Böyle çayın yanına bir de bir şey aldırmadı.
Özledim orada çok
Bu hanımefendi çok heyecanlı ama hiçbir şey yiyeceğinden değil yani. Değil mi?
Evet.
Dayı en son.
Keman dinleyeceklerdi.
Keman.
Andre.
Bir kere sen Andre'ye uyum sağlayamazsın çünkü sen türbanlı olduğun için orada makarina oynayamazsın. Biz ilk önce Almanya'ya gidiyoruz. Almanya'da halamlarda 2-3 gün kalırız orada.
Hı.
Kaçak mı?
Misafirperverliklerine göre bir hafta da olabilir.
Hı hı. Hı.
Oradan şeye geçeceğiz yalnız. Sınır ya Fransa'ya.
Hı.
Paris'te Şanzelize Caddesi olur. Bazı cahiller bilmez.
Eyfel Kulesi'nin altına uğramayacak mısın dayı?
Ya oğlum oradan geçmeden Eyfel Kulesi'ne nasıl gideceğiz ya? Uçarak mı?
Arkadan dolanırsın diye dedim.
Bak şimdi. Şimdi bu Eyfel Kulesi ya, şu bardak iyi bak.
Tamam. Evet.
Şurası Şanzelize Caddesi.
Evet.
Şöyle.
Burası Aşk Caddesi.
Tamam.
Burası da Evlilik Caddesi.
İşte ben arka yoldan dedim.
Ne zaman gittin oralara?
Evlilikten.
Benden önce mi gittin?
Ya Cansu onu karıştırma.
Ha baba. Aşk Caddesi'nde
Ondan sonra
Dayım sen
aşk yaşadınız.
oradan Hollanda'ya geçiyoruz.
Evlilik Caddesi'nde.
Dayı, Hollanda sakıncalı bölgeler ya.
Hollanda'ya. Hayır abi bak, Hollanda'nın sokak lezzetleri Avrupa'nın en iyi sokak lezzetleri. Hollanda'nın sokak lezzetlerini tatacağız. Cansu'yu orada kayığa bindiririm.
Hollanda'nın en iyi sokağı sence hangisi?
Kürek çeker.
O Venedik değil, İtalya'da.
Bu hangi yıl tarihler arasında olacak?
Aynen o Venedik Roma.
Bu Allah nasip ederse önümüzdeki sene şeye gidiyoruz zaten tatile, Kuşadası'na.
Sence Hollanda'nın en iyi sokağı hangisi? Amsterdam'da.
Orada 2023 orada şey yaparız. İşte maddi bütün olanaklarımız orada. 2024'te çıkıyoruz yurt dışına. Çocukları da götürüyorum. Hepsine pasaport alıyorum. İnanmıyorsunuz değil mi?
Hı.
Size Hollanda'dan, Paris'ten ve Almanya Köln'den fotoğraflar atacağım.
Köln.
Gelirken pişmaniye de getirir misin dayı?
Ulan Bolu'ya mı gidiyorum? Ne pişman. Ya bu var ya çocuk. Her Dubai.
Leblebi de ben istiyorum o zaman.
Evet gir.
Pişmaniye de pişmaniye gittiler ya.
Dayı gelirken de pişmaniye getirirsin, olur mu?
<laughs> Nasıl içiyor?
Ulan Allah'ın cahili. Almanya'dan pişmaniye mi geliyor buraya? Her Haus Dubai.
Niye?
Çikolata getirir.
Geçen de bir misafirimiz geldi. Gelirken pişmaniye de ekler getirmiş yani. Alman pastası falan da diyordu aralarında Alman pastası.
Ulan Almanya'dan ekler geliyor mu buradan yolda?
Hatice'm getirmedi mi?
Hangisi?
Hatice'm hani Yakuplu Kent Ormanı dedik, ekler vardı, Alman pastası bir şeyler vardı. Böyle çok da lezzetliydi yani. Buradaki Türk ustalarının eli değildir yani o. Almandır o. Değil mi? Almandır de Hatice'm. Onu ben aldım deme bana ne olur.
Oradan buraya gelir mi?
Hatice'm.
<laughs>
Ulan misafir geldi diye almıştır belki. Öyle mi?
Hatice'm ben hayatımda öyle bir ekler Alman pastası falan yemedim yani.
Sen onu Alman...
Üstünü okudun mu?
Yok.
İyi misin?
İyiyim.
Kanka.
Sağdan sola üstten alta.
Ha.
Dolan.
Sağdan sola.
Hayatım. Almanya'dan misafirimiz geldi diye Ben ta Şirin Evler'e gelip onu almış. Şirin Evler'de Beylikdüzü, Bahçeşehir falan Şirin Evler'in.
Ha, bir de Şirinevler ha.
Evet, bir de Şirin Evler.
Nasıl? Ha.
Kötü de değil Şirin Evler bir
Ya
Nasıl bir
de.
ya.
psikolojiyle yediysen artık.
Bir de onu Almanya'dan geldi sandın sen değil mi?
Orman gibiydi biliyor musun? Ben
Oradan buraya ekler geldi.
Sen onu o niyetle mi yedin?
ne bileyim pişman yoktu gelirken ekler getirdi falan diye düşündüm böyle direkt.
Can, bravo. Alkış.
Gerçekten ya, şaka bir yana ama
Alkış.
Bak.
Türk kapısı.
gerçekten mi?
Vallahi ben onu vallahi Alman zannettim ben onu.
Bak ben bir şey söyleyeyim mi? Eğer bak Cansu bana bak. Eğer bu videoya 50.000 like gelsin.
Alman pastası yedirirsin bana dayı.
Ne?
<laughs>
Ya bu çocuğun ruhu fakir ya.
Alman pastası. <laughs> Sen yedireceksin. Parayı sen kazanıyorsun.
Ha doğru, bizim kanal değil mi bu?
<laughs> Can çok akıllı Turgay. Akıllı damat
Bizim kanal.
Bu videoya 50.000 like gelsin.
almışız, görüyor musun?
Ben bunu Almanya'dan profiterol getirteceğim.
Profiterol tamam. Almanya'dan.
Ekler miydi lan?
Ekler dedi o, ekler.
Ekler.
Ekler getireceğim buna.
Ekler. O daha kolay. Söylemesi daha kolay. Ekler getir dayı sen.
Ekler. Ulan ekler başka bir şey,
Profiterole getirme.
Ay, profiterol başka bir şey aynen.
profiterol başka bir şey.
Aynen. Yok zaten profiterole getirme.
O.
Onu söylemesi zor diyorum. Sen ekler getir dayı.
Bak Almanya'dan getirteceğim diyorum sana, söz veriyorum.
Boş. Tamam, ne getireceksin dayı? <laughs>
Şey ekler.
Ekler. <laughs> Profiterol de.
Tamam dayı, ekler getirsin.
Profiterol.
Profiterol.
Tamam abi 50.000 like gelirse.
Kamera çekiyor, lafı demiyor.
Öyle değil lan. Tamam kenetle.
Çektin mi o halini?
Kenetle kendini.
Bak şöyle.
Öyle değil oğlum ya, enseden kenetle.
Bak şöyle.
Ya bu. Şu bak şöyle.
Bırak ellerini geriye. Heh.
Şöyle şöyle.
Bırak.
Serbest bırak.
Rahat ha.
Evet.
Rahat.
Dik dur.
Ama bak oğlum şöyle dursana.
Rahat diyorsun dayı, o yüzden yapıyorum.
Şöyle. Oğlum baksana rahat dursana.
<laughs> Sessiz.
Dayı rahat dediğin için.
Bak.
Sessiz olun.
Rahat duruyorsun. Kastım şu an.
Ya biraz gelsene. Sen nasıl duruyorsun ha?
Dik dur.
Öyle
Dayı
Ha, dik
Hayır
oturuyorum.
dik dik
dik duracaksın dik.
oturmayacaksın, dik duracaksın.
dik.
Ha öyle.
Dayı rahat mı durayım yoksa esnek mi?
Dik dur.
Rahat dur, rahat.
Rahat rahat bırak kendini.
Dik dur. Bıraktım.
Kendini rahat bırak.
Bıraktım. <laughs>
Allah seni.
Oha <laughs> yok.
L5 L5 L2 S1.
Babam gibi yap.
Ha?
Babam gibi
Acıdı mı?
Çatır çutur etti, duymuyor musun?
yapayım babam. Bir sus lan mısın? Bir susar mısın?
Oğlum acımadı.
Bak bak babam gibi yapayım babam.
Oo, çatır çutur etti. Oturuyorum ya.
Babam nasıl namazı duruyor bak şimdi. Böyle bir şey konuşuyor sana mesela. Tamam onu yap o zaman. Ama unutma ha, tamam mı?
Tamam.
Allah'ım.
<laughs> Kızlar şimdi üst kata çıktık balkona. Baklavası ve ıslak kurabiyesi varmış yengemin. Yengem her evine ağır misafir çağırdığında ki bütün misafirlerine aynı özveride davranıyor. Ertesi gün biz gelelim diyoruz yenge. <laughs> Bakın kamera arkasına. <laughs> Şimdi bir de çekirdek aldık. Böyle yukarıda terasta çekirdek çitleyeceğiz. Arkadaşlar Can şöyle gelsene. Ay kolum tutmuyor. Çantam çok ağırdı. Dökülür ama öyle.
Var var haber oluyor.
Dayımlardan çıktık. Şimdi kayınvalidemlere gidiyoruz. Kayınvalideme demiştik yani dayıma gideceğiz. Sana yatma vakti geliriz. Hakikaten yatmaya gidiyoruz yani şu an. Saat 11 olmuş mudur?
Oldu.
Saatimi takmamışım. Olmuştu saat 11'de gidiyoruz. Hemen direkt yatarız sonra.
Kedi yüzden atacağım bir dakika. Tamam ezme.